Çok az erkeğin bildiği bir gerçek. doksan beş yaşında bir kadından akıllıca bir tavsiye. Bazı kadınların neden partnerleriyle oral uyarılma gibi samimi fiziksel yakınlık eylemlerini paylaşmayı tercih ettiğini hiç merak ettiniz mi? Ve bu, aralarındaki bağ hakkında gerçekten ne ortaya koyuyor? Bu sadece bedensel bir haz arayışı mı, yoksa arkasında çok daha derin bir anlam mı var? doksan beş yaşında bir kadının şaşırtıcı derecede net bir içgörü aktaran deneyimine dönüyoruz. Gerçek yakınlık, duygusal bağı güçlendirme, güven oluşturma ve çiftlere çok daha yüksek bir tatmin seviyesi getirme yeteneğine sahiptir. Birçok erkek bir kadında neyin arzu uyandırdığını anladığını düşünür, ancak çok azı gerçek yakınlık ihtiyacının ardındaki duygusal derinliği fark eder. Sonuna kadar dikkatlice dinleyin çünkü burada keşfedeceğiniz şey yakınlığa bakış açınızı tamamen değiştirebilir, salt fiziksel olandan kutsala yakın bir şeye dönüşebilir. Bir kadını oral sekse iten gerçek duygusal nedenleri, erkeklerin yaptığı en yaygın hatayı ve farkında olmadan çekiciliği yok eden bir hata ve ayrıca kadının baskı veya manipülasyon olmadan doğal bir şekilde çekim hissetmesi için ideal ortamı nasıl yaratacağımızı inceleyeceğiz. Eğer buraya ilk defa geliyorsanız abone olun ve yeni içerikleri kaçırmamak için zile tıklayın. Bu videoyu değerli bulursanız bize beğenin. Bu büyümemize yardımcı olur. Yorum bırakmayı unutmayın. İlginizi çeken bir şey varsa yazın, değilse dürüst yorumunuzu bırakın. Çünkü fikriniz içeriği daha da faydalı hale getirir. Kadın yakınlığının psikolojisi. Bir kadın bir erkekte gerçekten ne arar? Çoğu kadın için yakınlık her şeyden önce duygusal bir konudur. Bu sadece zevkle ilgili değildir. Aynı zamanda güven, görüldüğünü ve duygusal olarak desteklendiğini hissetmekle de ilgilidir. Bu nedenle içtenlikle ve gerçek bir arzuyla yapıldığında oral seks gibi samimi ifadeler derin bir duygusal bağın en güçlü tezahürlerinden biri haline gelir. Birçok erkek bir kadını çeken şeyin fiziksel görünüşü veya belirli bir davranış biçimi olduğunu düşünür. Ancak hem bilim hem de psikoloji farklı bir noktaya işaret ediyor. Önemli olan sizin yanınızda nasıl hissettiğidir. Bir kadın kendini değerli, desteklenmiş ve duygusal olarak bağlı hissediyorsa yakınlık arzusu doğal olarak ortaya çıkar. Ancak kendini görmezden gelinmiş, eleştirilmiş veya duygusal olarak uzak hissediyorsa, partnerini hala seviyor olsa bile bu arzusu yavaş yavaş azalır. Bazı kadınlar aşık olsalar bile neden yakınlığa olan ilgilerini kaybederler?
Onlarca yıldır birlikte olan bir çifti düşünün. Başlangıçta tutku, şakacılık ve şefkat vardı. Ancak zamanla bir şeyler değişir, kadın geri çekilir ve okşamalar azalır. Bunun sebebinin yaş veya
hormonlar olduğu düşünülür, ancak gerçekte eksik olan duygusal bağdır. Çoğu kadın bunu hemen ifade etmez. Ancak bunu yüksek sesle söylemeden çok önce o boşluğu hisseder Ve takdir edildiklerini ve görüldüklerini hissetmeyi bıraktıklarında bedenleri doğal olarak geri çekilir. Ne iyi bir vücut, ne spor salonu, ne de maddi başarı onları giderek uzaklaştıran o görünmez acıyı susturamaz. Çoğu erkeğin görmediği şey budur. Yaşlandıkça kadınlara kendilerini özel hissettirmeyi bırakırlar. Ancak zamanla bu jestler giderek daha az sıklıkta olur. Kadın sevmekten vazgeçmez, ancak duygusal ihtiyaçları karşılanmazsa geri çekilmeye başlar. Bu duygusal uçurum biriktikçe fiziksel yakınlık daha az sıklıkta, daha az tutkulu, daha az çekici hale gelir ve erkek bunu fark ettiğinde kadının artık yakın temas istemediğini düşünür. Ancak asıl sebep duygusal bağın kaybıdır. Gerçek hayattan bir örnek bunu açıklıyor. otuz yılı aşkın bir evlilikten sonra bir adam bana şöyle itiraf etti. Artık daha çok oda arkadaşı gibiyiz. Karısına en son ne zaman arzulandığını hissettirdiğini sorduğumda sessiz kaldı. Umursamadığı için değil, aşkın kendi kendine var olduğunu düşündüğü için. Ama gerçek şu ki, aşk otomatik pilotta işlemez. İyi haber şu ki, o kıvılcımı yeniden alevlendirmek için asla geç değil, İlişkiye yeniden duygu kattığınızda kadın bunu hisseder
ve bağlılıktan değil, gerçek arzudan dolayı karşılık verir. Kalıcı tutkunun gerçek sırrı budur. Aynı yaşlı kadın bana bir keresinde şöyle demişti. Bir kadın yalnızca arzulandığını, duygusal olarak güvende ve korunduğunu hissettiğinde
kalbini ve bedenini tamamen verir. Bu yaklaşım, tutkusunu yıllar boyunca koruyan erkekleri, tutkusunun yavaş yavaş söndüğünü izleyenlerden ayıran şeydir. Önemli olan daha fazlasını yapmak değil, daha fazla anda kalmaktır. The Shaggy Stoic'e abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.